Fenerbahçe Kulübü, 2024'ün ardından 2025'te de müzesine kupa götüremedi. Teknik direktör Jose Mourinho ile 2025'e giren Fenerbahçe, yeni yıla etkileyici başlangıç yaptı. Portekizli çalıştırıcı yönetiminde Süper Lig, Türkiye Kupası ve UEFA Avrupa Ligi'ndeki 16 resmi maçta mağlubiyet almayan Fenerbahçe, ilk yenilgisini Mart ayında yaşadı. UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 turunda Rangers ile karşılaşan Fenerbahçe, 2025'teki ilk yenilgisini Kadıköy'de aldı. Söz konusu dönemde derbi müsabakalarda istediği sonuçları elde edemeyen Sarı Lacivertliler, Ligi 2 sırada tamamlarken UEFA Avrupa Ligi'nde de deplasmanda 2-0 kazanmasına karşın Rangers'a penaltılarda kaybederek elendi. Fenerbahçe, Türkiye Kupası'na da evindeki Galatasaray mağlubiyetiyle veda etti. 58 resmi maç oynadı Fenerbahçe, 2025 yılında 58 resmi maça çıktı. Sarı Lacivertliler, 37 Lig, 16 Avrupa ve 5 de Türkiye Kupası karşılaşmasında boy gösterdi. Fenerbahçe, bu maçların 36'sında Mourinho, 21'inde Domenico Tedesco yönetiminde sahada yer aldı. Sarı lacivertlileri bir karşılaşmada ise Zeki Murat Göle yönetti. Mourinho döneminde 22 galibiyet, 8 beraberlik ve 6 mağlubiyet yaşayan Sarı Lacivertliler, Tedesco önderliğinde ise 12 galibiyet ve 7 beraberlik alırken 2'de mağlubiyet gördü. AVRUPAYA şanssız veda. Fenerbahçe, 2025 yılında Avrupa'ya şanssız veda etti. UEFA Avrupa Ligi'nde sahasında Manchester United, Athletic Bilbao ve Lyon, deplasmanda ise Twente, AZ Alkmaar ve Slavia Prag ile eşleşen Sarı Lacivertliler, 2'şer galibiyet ve mağlubiyet ile 4 beraberlik aldı ve 24 sırada üst tura yükseldi. Play-off turunda Belçika'nın Anderlecht ekibini geçen Fenerbahçe, son 16 turunda İskoçya'nın Rangers takımıyla eşleşti. Evinde 3-1'lik şok bir mağlubiyet yaşayan Sarı Lacivertliler, deplasmanda ise rakibine büyük üstünlük kurduğu karşılaşmayı 2-0 ile uzatmalara taşıdı. Uzatmalarda net pozisyonları harcayan Fenerbahçe, penaltılarda elendi. Türkiye Kupası'na derbi engeli Fenerbahçe, 2024 ila 25 sezonunda Türkiye Kupası mücadelesi, derbi mağlubiyeti sonrası bitti.
Türkiye Kupası'nda grubundaki 3 maçını da kazanarak başlayan Sarı Lacivertli ekip, adını çeyrek finale yazdırdı. Tek maç eleme usulü oynanan çeyrek finalde, ligde şampiyonluk yarışı verdiği Galatasaray ile sahasında karşılaşan Sarı Lacivertliler, rakibine boyun eğdi. Başkan ve yönetim değişti. Fenerbahçe'de 2025 yılında en önemli gelişme ise genel kurulda yaşandı. Sarı Lacivertlilerde 2018 yılından itibaren başkanlık görevini yürüten Ali Koç, Eylül ayındaki kongrede Saadettin Saran ile yarıştı. Seçimi 257 oy farkla kazanan Saadettin Saran, Sarı Lacivertlilerin yeni başkanı oldu. İki teknik direktör görev yaptı. Fenerbahçe futbol takımını, 2025 yılında iki teknik direktör çalıştırdı. Geçen sezona Jose Mourinho yönetiminde başlayan Sarı Lacivertliler, ligi Galatasaray'ın ardından 2. sırada bitirdi. Fenerbahçe'de sezona da Portekizli çalıştırıcıyla girilmesine karşın UEFA Şampiyonlar Ligi elemesinde Benfica'ya kaybedilmesinin ardından Mourinho ile yollar ayrıldı ve takımın başına Domenico Tedesco getirildi.